Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var, burnumda hep dolar var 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 var. Tamponu yere bastırdım, ben tesisat yaptırdım, kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi kaptırdım. A- Aşkım çok pardon don, ben düştüm balkondan dan çok iyi pon pon pon, vurdum ben de bom bom. Tofaş Doğan S L X, Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var, sarılara biteriz. Lebeşe başı iki var, baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem, atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon don, aşkım çok pardon don, aşkım çok pardon don, aşkım çok pardon don. Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var, burnumda hep dolar var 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 var. Pa- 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 Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım, kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi kaptırdım. A- aşkım çok pardon don, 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 aşkım çok pardon don.